Merhabalar sevgili hanımlar. Hobi Evim Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün modelimizi iki şişle hazırlayacağız. dört buçuk numara şiş kullanıyorum. Daha önce hazırlamış olduğum modelimi kırmızı renkle hazırladım. Bebe yünü kullanıyorum. Şimdi mavi yine farklı bir markanın bebe yünüyle kamera karşısında birlikte öreceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Biraz önce de söylemiş olduğum gibi dört buçuk numara şiş kullanıyorum modelimi hazırlarken arkadaşlar. Orta kalınlıkta bir ipim var. Ben e, normalde üç buçuk dört gibi e, ipin üzerinde yazan numara, şiş numarası. Ben bir numara daha büyük genelde kullanıyorum ki daha anlaşılır olsun modelimiz diye. Modelimiz başlamadan önce ilmeklerimizi atalım. İlmeklerimizi yedi ve katları olarak atacağız. dört, beş, altı, yedi. İlk ilmeğim için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkinci modelim için iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. İki model için on dört ilmeğe ihtiyacımız var. Artı bir, iki, üç, dört ilmek atıyorum. yedi ve yedinin katları, yedi ve yedinin katları artı dört şeklinde atacağız ilmeklerimizi. Hemen iki ipimizi bağlayalım bir kez. Sökülme yapmasın. Bulunduğumuz sıra, şimdi başlayacağımız, öreceğimiz sıra modelimizin ters yüzü. Arka yüzü yani. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için örüyorum. Ters olarak. Arkaya attım ipimi. İki düz ilmeğim var. Öne atıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş ters ilmek örüyorum. Arkaya attım yine. Ara ilmeklerim var, iki tane düz olarak ördüm. Tekrar öne atıyorum ipimi. bir, iki, üç, dört, beş ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya attım. bir, iki ara ilmeğim var, bir de kenar ilmeğim var. Onu da düz olarak ördüm ve ilk sıramı bitirdim. Arka yüzde ilk sıra. Şimdi hemen ön yüze geçelim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanında hemen iki ters ilmeğim var. bir, iki. Bunları ters olarak ördüm. İpimi arkaya atıyorum. Şimdi önümde beş tane düz ilmek var sırada. İlk iki ilmeği birbiriyle yer değiştirip o şekilde öreceğim. Önden şu şekilde aldım. Sağ şişime, tekrar sol şişime taktım. Arkadakini önce örüyorum. İlk örmem gerekeni de ikinci olarak ördüm. Diğer ilmeklerimi yine düzü düz iki, üç tane daha düzüm var, ördüm. İpimi öne attım. Tersi de ters olarak öreceğim. Ara ilmeklerimi ördüm. iki ters. İpimi tekrar arkaya attım. Yine beş düzüm var. İlk iki düzümü yer değiştiriyorum. Sağdaki e, ilk örmem gerekeni önden çaprazlıyorum ki o hep önden gidecek, arkadan değil. Diğerini arkadan alıp ördüm düz olarak. Daha sonra diğerini örüyorum iki, yanındaki düz üç, dört ve beş düzümü ördükten sonra ipimi öne atıyorum. iki ara ilmeğim, bir de kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Ön yüzden de ikinci sıramız bu şekilde. Tekrar arka yüze geçtik. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer iki ilmeğim düz. Şimdi ipimi öne atıyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. Şimdi şöyle çeviriyorum sol şişimi. Bakın biraz önce yer değiştirmiş olduğum ilmeğim geldi şimdi buraya, sırada o var. Bunu örmeden alacağım arka yüzde. Ve yanındakini yine ters olarak ördüm. Ara ilmeklerim var yine iki tane düz.
Ters ilmeklerimi yine bir, iki, üç tane ters örüyorum. Bakın sırada o çapraz yer değiştirdiğim ilmeğim geldi. Onu örmeden aldım ve bir tane daha ters ilmeğimi örüp iki ara ilmeğimi öreceğim ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüp bu sırayı da bu şekilde bitirdim. Biraz modelimiz oluşmaya başladı. Yapılışı oldukça kolay bir model arkadaşlar. Lastik kullanmadan da bu modeli hazırlayabilirsiniz. Herhangi bir kıvrılma olmuyor modelimizde. Boyuna uzayan bir model, enine genişleyen bir model değil. E, dolayısıyla yeleklerde, hırkalarda, e, atkı, bere, şal birçok üründe rahatlıkla kullanabilirsiniz. Oldukça da yapımı söylediğim gibi kolay bir model. Şimdi yine ön yüzdeyiz. Sırada ilk ilmeğimiz var. Tabii onu örmeden aldık her zaman olduğu gibi. Yanında ters iki ilmeğim var. Ara ilmeklerim. Şimdi yine modelime geldim. Ee, bir önceki sırada iki ilmeğin yerini değiştirmiştik. Bakın hep böyle çapraz gidecek olan bir ilmeğimiz var burada. Onun, ondan hemen önce bir düz var. Onu düz olarak örelim. Bu sürekli çapraz gidecek olan ilmeğimize geldiğimizde hemen onun solundaki ilmekle yer değiştireceğiz. Önden bu ilmeğimizi değiştirdik. Arkadan diğerini örüyorum düz olarak. Daha sonra bu çapraz gidecek olan ilmeği ördüm. Sıradaki ilmeğimi ve yanındakini de düz olarak örüyorum. Şimdi ara ilmeklerimiz yine geldi. İki tane ters. İpimizi arkaya attık. Bir düz. Yine bakın bu çapraz gidecek olan ilmeğimizde sıra. Hemen yerlerini değiştirelim. Diğer ilmeğimi arkadan alıp ördüm. Bu hep önden gidecek. Daha sonra bunu da ördüm. Yanında iki düzüm var. Onları da ördüm. İpimi öne attım. İki ara ters ilmeğim ve bir de kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Bakın iki modelimin başlangıcı oluştu bile. Hemen arka yüze geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum yine. İki tane düzüm var. İpimi öne attım. Bir, iki tane ördüm. Hemen bakıyorum. Bakın bu çapraz giden ilmeğim bu. Üçüncüsü. Bunu örmeden aldım yine. Bir, iki tane ördüm. İpimi arkaya atıyorum. İki düz ilmeğimi ördüm. Bir, iki ters ilmeğim var. Bu çapraz giden ilmeğime sıra geldiğinde onu hemen örmeden alıyorum. İki ters, Ara ilmeklerime sıra geldiğinde onları da yine düz olarak ördüm ve kenar ilmeğimi de düz örerek bu sırayı da tamamladım. Çabuk anlatabilmek için arkadaşlar ben iki model başladım. on sekiz ilmek, yedi çarpı yapacağınız model artı dört şeklinde olacak. Başta da söylediğim gibi. Şimdi yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yanında iki ters ilmeğim var. Ördüm ters olarak. Düz bir ilmek, iki ilmek. Bu çapraz yaptığımız ilmeğe gelene kadar modelimize ait olan ilmekleri düz olarak ördük. Şimdi bu çapraz gidecek olan ilmeğimi ve yanındaki ilmeği alıyorum. İkisinin yerini değiştiriyorum. Ama bu çapraz gidecek olan hep önde gidecek sürekli. Arkadakini ördüm bir kez düz. Daha sonra bu çapraz giden ilmeğimi ördüm. Bir tane daha düzüm var, ördüm ve ara modelime geçiyorum. Bir, iki ters, bir, iki düz, çapraz giden ilmeğime geldi sıra. Hemen bir sonraki ilmekle yer değiştirdim. Önce onu ördüm, sonra çapraz giden ilmeğimi örüyorum. Sırada bir düzüm var, onu ördüm. Bir, iki tersimi ve bir de kenar ilmeğimi ters örerek bu sırayı da tamamladım. İlk modelimiz bitmek üzere. Kenar ilmeğimi aldım. İki düz ilmek ördüm. Bir ters örüyorum. Hemen döndürdüm. Bakın çapraz giden ilmeğe geldim. Gittikçe sağa doğru kayıyor. Onu aldım örmeden. Bir, iki, üç ters ilmeğim var. iki düz ilmek. Bu sırada arka yüzündeyiz modelimizin. Bir tane ters ördüm. Çapraz gelen ilmeğime geldiğinde sıra onu örmeden alıyorum. Bir, iki, üç tane ters ördüm ve aradaki iki düz ilmeğimi de ördükten sonra kenar ilmeğimi de düz olarak örüp bu sırayı da bitirdim. Yine ön yüzdeyiz. Artık modelimiz iyice belirginleşti. Kenar ilmeğimi aldım. Ön yüzde kenarda iki tersim var. Modelimize geldik. İpimizi arkaya attık. Bir düz, iki düz, üçüncü düzümü ördüm ve yine çapraz giden ilmeğime geldi sıra. Onu hemen arkasında bir ilmek kaldı zaten, düz ilmek. Onu hemen arkasındaki ilmekle yer değiştiriyorum. Önce arkasındakini ördüm düz olarak, sonra kendisini örüyorum.
Bakın modelimizin son sırası da bu şekilde tamamen köşeye kadar çapraz bir şekilde ilmeğimizi götürdük. Şimdi iki ters, bir, iki, üç düz, kalan bir ilmeğimle yerini değiştirdim. Bir arkadaki ilmeği ördüm. Sonra çapraz götürdüğümüz ilmeği örüyoruz ve aradaki iki tersimi örerek bir de kenar ilmeğim var. Onu da ördüm ters olarak. İlk modelim hazır. Şimdi ikinci modelimizin kuruluşunu da göstereyim. Çok fazla da uzatmak istemiyorum model anlatımını. İkinci modelimizi yine arka yüzden kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ördüm. İpimi öne attım. Bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. Beşinciyi örmeden alıyorum. İpimi öne attım. İki tane düz ilmeğim var. Bir, iki. İpimi yine arkaya atıyorum, öne atıyorum. Bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. Beşinciyi alıyorum. İki tane ara ilmeğim var. Bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Hemen ön yüze geçelim. Modelimizin görünümü bu sırada bu şekilde. Şimdi bu sırayı da hemen başlayalım arkadaşlar. Videomuzu sonlandıralım. İki ters ördüm. Yine ilk modelin düz sırasında neler yaptıysak aynısını yapacağız. Bir önceki sırada şu ilmeğimizi, bu çapraz götüreceğimiz ilmeğimizi örmeden almıştık. Onu şimdi hemen yanındakiyle yer değiştirelim. Önce yanındakini öreceğiz. İpimizi arkaya atalım tabii bu arada. Düz öreceğiz çünkü. Bir. Hemen o çapraz ilmeğimizi de ördük. Bir, iki, üç ilmek daha düz ördüm ve ara ilmeklerime geçiyorum. Bir, iki. Tekrar arkaya attım. Düzlerim var bakın. İkisinin yerini değiştiriyorum. İkinci örmem gerekeni ilk olarak örüyorum arkadan. Daha sonra bu çapraz gidecek olanı örüyorum. üç, dört tane daha düz ördüm.
Öne attım ipimi. bir, iki ve bir de kenar ilmeğim var. Onu da ters olarak ördüm. Modelim bu şekilde devam edip kendini tekrar edip gidecek arkadaşlar. Şimdi bu sürekli yine çaprazladığımız ilmek yine aynı yere gelene kadar modelimizi sürdüreceğiz. Bitince yine arka yüzden aynı şekilde biraz önce yapmış olduğum gibi modeli kurup devam edeceksiniz. Umarım anlaşılır anlatabilmişimdir arkadaşlar. Ben hemen kırmızı modelimi de tekrar göstermek istiyorum sizlere. Kırmızı da çok anlaşılır olmayabilir. O yüzden size açık renkli anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Dediğim gibi istediğiniz birçok ürünü bu modelle örebilirsiniz kolaylıkla. Umarım beğenmişsinizdir modelimi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.